Herkese merhaba arkadaşlar. Hayvan sever kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle akvaryumda dip çekimi nasıl yapılır diye bir video çekeceğiz. Bildiğiniz gibi akvaryum otuz litre, elli santim genişliğinde küçük bir akvaryumumuz var. Arkadaşlar dipten top, şey, toprak çekmeyin. Orta, ortadan böyle su çekeceksiniz. Çünkü dipte yararlı bakteriler var. Amonya nitrata çeviren bakteriler var bu dipte. O yüzden dipten çekmeyip genellikle akvaryumun orta kısmından çekeceksiniz. Böyle genellikle bu pompalardan satılır pet shoplarda. Böyle küçük bir pompası vardır. Böyle. Hatta ucunda genellikle akvaryumun tabanını temizlemek için malzemeler bulunur. Yani malzeme dediğim şöyle daha geniş bir şey.
Sesli konuş.
Geniş şeyler bulunur. Yani toprağa çekmemek için. Ben onu çıkarttım. Şimdi akvaryumdan arkadaşlar o on litrelik bidonun yarısına kadar su çekeceğim. Hatta yarısından da şöyle size diyeceğim yedi litre su çekeceğim. Çünkü şu aynalı yerin üstüne geçiyor su ve balıklar göremiyordum. Bu kadar su çekmeye yeter. Şimdi tam tersini yapacağız arkadaşlar. Yukarıda bir beş litre bidon var. Onun içinden su çekip akvaryuma ekleyeceğiz. Ama bunu dikkatli yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle en dibine kadar. Çok fazla tazikli olmayacak şekilde. Bak böyle gelmeyecek arkadaşlar. Böyle. Ben burayı tıkadığımda şurada küçük bir delik vardı. Oradan geliyor su. Buradan yavaşça.
Akacak su. Akvaryumda pek fazla balık yok. dört kılıç kuyruğum var. iki betam var. Bir tane de çöpçüm var arkadaşlar. Böyle akvaryumun camından yavaşça. Burada da yavrular için dinlendirdiğim sular var. Suyu mutlaka arkadaşlar yirmi dört saat önceden dinlendirmeye başlayacaksınız. Bu suyun benim bir haftadır dinleniyor. Kloru uçmuştur artık. Bunun içinde yeşil su oluşturacaktım. Fakat vazgeçtim. Su piresi için. Akvaryuma şöyle arka fon gibi bir şey yapmıştım arkadaşlar. Bir portreden, resimden. Onu da çıkartacağım çünkü akvaryumu çok karanlık gösteriyor. Ben dahi bakarken bunu alıyorum. Evet arkadaşlar, suyumuzu doldurduk. Akvaryuma tam istediğim hizaya kadar geldi su. beş litre su yetti yani. Arkadaki fon niyetine kullandığım şeyi de kaldıracağım arkadaşlar şimdi. Çünkü dediğim gibi akvaryumu biraz karanlık gösteriyor. O da bu resim. Kendim yaptığım buhar camı gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle plastikten. Genellikle reklam panosu olarak kullanılıyor tabelalarda falan. Şuraya bir yer açtım. Buradan pipo filtrenin girişi var arkadaşlar. Pipo filtreyi çalıştırıyorum. Çünkü onun içinde de bir bakteri kültürü oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar akvaryumda her şeyden önemli olan bakteridir. Yani bakteriler olmazsa akvaryumda hiçbir şey yaşamaz. Şimdi bir yerden hava gelmiyor. O yüzden öbür yere takacağız. Oranın içine su kaçtı, ora bozuldu arkadaşlar. Böyle pipo filtreyi de düzenli olarak çalıştırıyorum.
Küçük bir pipo filtrem vardı. Onu götürdüm yavru betalara taktım. Alg kontrol ilacı alacağım arkadaşlar. Çünkü bitkilerinin yapraklarında falan algler oluşmaya başladı. Onun için Siyam yosun yerinden bulsam ondan alacaktım. Ama Nevşehir'deki pet shoplar en çok satılan balıklar getiriyor genelde arkadaşlar. Kolay satılıyor diye. Milleti de birazcık kazıklamaya çalışıyorlar. Size öyle diyeyim. Hem de şehirde pek fazla iyi balıkçı yok arkadaşlar. Sayılıdır yani. O yüzden bu da anne betamız. Düzelmeye başladı. Erkek pullarını falan dökmüştü. beş tane kılıç kuyruğum vardı arkadaşlar. Biri su değişimi sırasında akvaryum değiştiriyordum. Küçük akvaryuma geçerken atlamış. Ben de fark etmeyip üstüne bastım. O da öldü. En büyükleriydi. Bunun bir büyüğüydü. Yaşça da en büyüktü. Boyca da arkadaşlar. Öbür siyah kuyrukla ikisi kardeşti. Bununla. Bu siyah kuyruk biraz yanık büyüdüğünden küçük duruyor. Ekim'in sonlarına doğru arkadaşlar belki beyaz dişiyi de bir erkekle kapatmayı düşünüyorum. Ya beyaz bir H M P K erkek veya koyu bir erkek internetten satın alırsam. Gördüğünüz gibi akvaryumu bu seviyeye tam getirdim. Aynanın altında. Şimdi yem atacağım sandılar hepsi toplandı. Şimdi beta yemimi de atayım. İki çeşit beta yemini karıştırdım arkadaşlar. Hem Sera'nın hem Gemma'nın yemini. Bunun içinde. Kırmızılar Sera'nın yemi. Kutuları duruyordu. Onları da attım maalesef. Şimdi yemeye başlarlar. Arada bir de pul yem atıyorum. Çünkü hayvanlarda kabızlık oluşabiliyor. Onu engellemek için böyle. Belki arkadaşlar on tane moli gelebilir. Bir akrabam ama elli tane gelecekmiş. Gel beğen, on tanesini götür dedi. Bakalım getirirsem yine bu akvaryumda durur, bir şey olmaz. Bitkiler gelmedi arkadaşlar. Almaktan da vazgeçtim. Çünkü iki hafta boyunca Pet Shop beni oyaladı durdu. Ben de artık almayacağım. Zaten bir tane anubiasım var. İki tane Java Fern'im vardı. Birini yavru tankına götürdüm. Bu üretim tankına koymuştum testi. Oradan aldım. Buraya koydum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum artık. Burada da su değişimi yapmış olduk. Akvaryum suyuyla ekleyeceğiniz suyun ısısının aynısı aynı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Isı farkından balıklar strese girebilir. Bu da küçük bir bilgi olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.